Merhaba TARMAKBİS izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farkındalık yaratmak için Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencilerine biyosistem mühendisliği nedir diye sorduk. Bakalım cevapları neler oldu.
Merhaba, adınız nedir?
Ee, Ahmet.
Hangi bölümdesiniz?
Ee, elektrik elektronik mühendisliği okuyorum.
Biyosistem mühendisliğini hiç duydunuz mu?
Ee, yok, daha önce duymadım.
Aklınıza nasıl bir bölüm geliyor biyosistem deyince?
Biyosistemleri genel olarak e, sistem yapan ya da düzelten. Yani evet.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Rica
Merhaba, hangi bölümü okuyordunuz?
Gıda teknolojisi.
E, biyosistem mühendisliği hakkında fikriniz var mı?
E, biyolojiyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum şu an.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, e, isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, ben Begüm Melike.
E, hangi bölümde okuyorsunuz acaba?
Otomotiv Mühendisliği bölümünde okuyorum.
E, biyosistem mühendisliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi fakültededir sizce?
<clears throat> Biyosistem Mühendisliği, yani mühendislik <laughs> fakültesi içerisindedir. E, fen e, bilimlerinin birleştiği bir mühendislik dalı olabilir. Yani daha çok canlılarla alakalı.
Hı hı.
Canlılarla alakalı problemlere çözüm üretiyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Anladım, teşekkürler.
Rica ederim.
Hangi bölümü okuduğunuzu öğrenebilir miyiz?
İşletme İngilizce okuyorum.
E, biyosistem mühendisliğini duydunuz mu daha önce hiç?
Ee, oda arkadaşım var Ali Miraç. Ee, tarım ve makinalarla ilgili bir şeydi galiba ama tam bir bilgim yok.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
İnşaat mühendisliği.
Ee, peki biyosistem mühendisliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ismini duyduk ama çok bir bilgimiz yok.
E, hangi fakültede olduğunu biliyor musunuz peki?
Ziraat olabilir.
Çok güzel.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Adını öğrenebilir miyiz?
Adım Eylül.
Ben de Eylül, çok memnun oldum tanıştığıma.
Memnun oldum ben.
Biyosistem mühendisliği nedir? Ne düşünüyorsun? Daha önce hiç duydun mu?
Çok duymadım. İlk defa duyuyorum. Yani ilk defa duyuyorum sayılır. Ee, biyosistem mühendisi e, daha çok böyle biyoloji alanıyla ilgilenen bir meslek mi? Nasıl bir meslek? Ben sizden dinleyeyim. Siz bana
Ee, tarımsal yapılar, enerji olmak üzere birçok dalda ilerleyen bölümümüz. Makine, enerji. Bu şekilde.
Yani çok geniş bir alanı var.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, biyosistem mühendisliğini daha önce duydunuz mu hiç?
Daha önce duydum. Evet.
Ee, peki sizce hangi fakültededir?
Ee, mühendislik fakültesinde olabilir.
Ee, peki biyosistem mühendisi ne olabilir hakkında bir bilginiz var mı? Öğrenebilir miyim?
Ee, sürdürülebilir enerjiyle ilgili bir şeyler olabilir gibi geliyor isminden dolayı.
Başka?
Başka bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, hangi bölümde okuyorsunuz?
Uluslararası İlişkiler.
Peki biyosistem mühendisliği sizce nedir? Bir fikriniz var mı?
Yani hiçbir fikrim yok. İpucu verebilir misin?
Tarımsal makineler ya da enerji sistemleri.
Ya biyo biyolojiden geliyor galiba ama star nereden geliyor bilmiyorum.
Biyosistem.
Ha, biyosistem.
Evet.
Biostar dedin.
Yok, biyosistem dedim.
Biyosistem mi dedin?
Biyosistem demedim mi?
Biostar dedi bence. Tamam, benim hatam. Biyosistem.
Yok, problem değil.
yani o şimdi Daha mantıklı geldi. Evet, biyoloji.
Sence neyi çağrıştırıyor?
Biyosistem deyince mi?
Evet. Aklına ne geliyor?
İşte doğa geliyor.
Peki sence hangi fakültede?
Hmm. Fen edebiyat değildir. Mühendislikte o zaman.
Ziraat Fakültesinde ama teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Hangi bölümdensiniz?
Fransızca öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ee, biyosistem mühendisliğini hiç duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Ee, aklınıza nasıl bir şey geliyor?
Enerji tarzında bir şey geliyor.
Evet, doğru. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, hangi bölüm okuyordunuz?
İngilizce öğretmenliği.
Ee, biyosistem mühendisliği nedir sizce?
Ee, aslında o hakkında hiçbir bilgim yok ama doğalla alakalı bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Anlıyorum. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle hangi bölümdesin?
Çevre mühendisliği bölümündeyim.
Peki biyosistem mühendisliği nedir? Daha önce hiç duydun mu?
Ee, biyosistem mühendisliği e, çevre festivalimiz olacak. Oradan bir e, duymuşluğum var ama tarımla ilgili, makineleşmeyle ilgili, onlarla ilgili bir e, çalışmalarını duymuştum. İşte geri, ileriye dönelik çalışmalar, işte tarımın nasıl daha iyi bir hale gelmesi konusundaki çalışmalarından duymuştum.
Evet.
Bu şekilde bir bilgim var.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, acaba bölümünüz nedir?
Merhaba, psikolojik danışmanlık.
Peki, e, peki biyosistem mühendisliği size ne çağrıştırıyor acaba?
Ben de daha canlıların böyle e, özelliklerini falan araştırdığınız, yani canlıdan kastım doğa, hayvanlar, onları araştıran bir bölüm çağrıştırıyor.
Evet. Tamam. E, peki sizce biyosistem mühendisliği hangi fakültededir?
E, Fen edebiyatta olabilir mi?
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, hangi fakültede okuyorsunuz?
Makine mühendisliği okuyorum.
Sizce biyosistem mühendisliği nedir?
Ee, biyosistem mühendisliği duymadım hiç ama herhalde bitkilerle alakalı bir şeydir.
Sizce hangi fakültede peki biyosistem mühendisliği?
Ziraattedir ya, diğerlerinde olmaz.
Evet. Çok teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Müzik öğretmenliği.
Biyosistem mühendisliğini duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Nasıl bir şey aklınıza geliyor?
Yani canlılarla ilgili olabilir belki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, Hangi bölüm okuyordunuz?
Merhaba, hoş buldum. İngilizce öğretmenliği, birinci sınıf.
Ee, biyosistem mühendisliği nedir sizce?
Biyosistem mühendisliği.
Evet.
Yani biyolojiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ama pek bir fikrim yok, hiç duymadım.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, adını öğrenebilir miyiz?
Numan Göksu Işık.
Hangi bölümü okuyorsun?
İnşaat mühendisliği okuyorum.
Ee, biyosistem mühendisliğini daha önce duydun mu?
Duydum, yurttan arkadaşımdan <laughs> duydum.
Ay, hakkında ne düşünüyorsun?
Yani çok fazla bir bilgim yok ama tarımla alakalı olduğunu biliyorum.
Anladım, teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Anestezi bölümü.
Biyosistem mühendisliğini hiç duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Aklınıza nasıl bir şey geliyor?
Biyo, kimya tarz bir şeyler geliyor. Biyoloji.
Evet.
O tarz şeyler geliyor aklıma.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Biyosistem mühendisliği nedir? Daha önce hiç duydun mu?
Şahsen duydum çünkü ortak olarak düzenlediğimiz bir çevre festivali var on üç on dört Mayıs'ta. Pardon, on dört on beş Mayıs'ta. <laughs> Olabilir böyle karışıklar. Çarşamba, Perşembe günü Mediko önünde olacağız. Siz de zaten paydaş topluluklarımdan birisiniz.
Evet.
Ayrıyeten çeşitli atölyeler düzenleyeceğiz. Biyosistem mühendisliğini de buradan tanıyoruz aslında. Tarımsal makineler olsun, çevreyle alakalı, tarımla alakalı pek çok konularda öncelikli olarak siz de çok görev alıyorsunuz aslında.
Evet.
Bu yüzden detaylı olarak tanıyorum zaten sizi de.
Çok teşekkür ediyoruz. Etkinliğimize de bekliyoruz bu arada.
Evet, teşekkürler.
Merhabalar, hangi bölümdensiniz?
Merhabalar, bilgisayar mühendisliği.
Ee, peki biyo- biyosistem mühendisliği size ne çağrıştırıyor acaba?
Ee, biyosistem mühendisliği dediğimde aklıma yani biyolojiyle mühendisliğin yani harmanlanması geliyor açıkçası.
Hı hı.
Yani biyolojide mühendislik teknolojilerinin kullanılması geliyor.
Tamamdır. Ee, peki biyosistem mühendisliği sizce hangi fakültede?
Ee, çalışma alanlarına bakacak olursak bence Ziraat Fakültesinde olması daha mantıklı.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hangi bölüm okuyordunuz?
Makine mühendisi.
Ee, biyosistem mühendisliğini duydunuz mu daha önce?
Yok, duymadım. İlk defa duyuyorum.
Ee, Sizce nedir?
Ya, biyolojiyle alakalı tarımsal bir şey diye düşünüyorum.
Ee, teşekkür ederiz.
<laughs>
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Hangi bölümde okuyorsun?
Endüstri mühendisliği okuyorum ben.
Ee, peki biyosistem mühendisliği hakkında ne düşünüyorsun? Ya da biliyor musun?
Ziraat Fakültesinde olduğunu biliyorum. Bir de arkadaşım o bölümde. O yüzden yakın bir ilişkimiz var biyosistem mühendisliği.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Müzik öğretmenliğinde okuyorum.
Biyosistem mühendisliğini daha önce duydunuz mu?
Duydum.
Nasıl?
Hayvansal tarım.
Teşekkür ederiz. Şimdi bölüm arkadaşımıza rastladık. Bilen birinden duyalım. Sizce biyosistem mühendisliği nedir?
Biyosistem mühendisliği bazı üniversitelerde Ziraat Fakültesinde, bazı üniversitelerde ise Mühendislik Fakültesinde bulunan, bünyesinde enerji sistemleri, tarımsal yapılar ve sulama gibi e, bölümlerin derslerini barındıran bir lisans programıdır.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet TARMAKBİS izleyicileri, Bursa Üniversitesi öğrencilerine sorduk. Maalesef e, biyosistem mühendisliği hakkında çok fazla bilgi alamadık. Dolayısıyla buradan da bizim e, tanınmadığımız ortaya çıkıyor. Kendimizi eleştirmemiz gerekiyor. Sanırım çok değil daha çok e, çalışıp biyosistem mühendisliği tanıtmamız gerekiyor. İzlemeye devam edin, takipte kalın. Görüşmek üzere.